Evet. Yahudi ve Hristiyan, Türkçe bilen. <clears throat> Tebrikler. Moşe ile karşılaştın. Yahudi o ismini biliyor. <clears throat> Hristiyan, evangelistler, satanistler falan. Hristiyan ve İsa diye biliyor. Daha doğrusu kimisi sahte İsa diye biliyor, kimisi Omen diyor. Karışık orası biraz. Yani herkes bir şey uydurmuş yani. <clears throat> Şu şartlarda sevgili papazlar, adamlar, evangelistler, Türkçe bilenler. Öncelikle şunu anlayacaksınız. Şu anda Kur'an'ın haricindeki, ki Kur'an'da bile oynanmış. Dikkatini çekeyim. Kur'an'da bile başörtüsü uydurulmuş bir halde. Yani şu an son kutsal kitap tesettüre sokulmuş bir halde. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir şey yok aslında. Humur giysi demek. Başörtüsü emri yok. Ve uydurmuşlar. Şimdi son kutsal kitapta bunu yapan hadisinde neler yapar? Senin hadisinde neler yapar? Bir düşün. Saksıyı çalıştır. Tamam mı? Bu Biden işte diğerlerini işte Netanyahu falan hepsini uyarın. Moşe'ye diye beklediği bir videoda diyordu hatta Moşe'ye çıktı mı falan diyordu. Çıktı diyebilirsin. Evet, çıktı diyebilirsin. <clears throat> Bir sorun var. <clears throat> Soğuk almışım galiba. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, bir kere senin İsa gelecek diye bekliyormuşsun ya. Ece Hanım'dan öğrendim hani. Biraz detay hatırladım daha doğrusu. Videoda. Hazreti Mehdi İstanbul'dan çıkacak demiş. Çıktım buradayım. O da tanıyamadı galiba. İkna etmeye çalıştım ama. Ah prenses, ne yaptın ya? Mehdi'ne kelek attın. Mehdi bendim ben. <laughs> Neyse. Umarım bir gün anlarsın. Çok geç olmadan. Şöyle söyleyeyim. Yahudi ve Hristiyan'ı uyarmalıyız. Bir kere bu 1000 yıllık şu bu falan hani çeşitli masallar uydurmuşlar arkadaşlar. İşte yok işte Tanrı'nın krallığı gelecekmiş, kurulacakmış falan filan. Bir kere Kur'an bunların hepsini eliyor. Bir kere önce ilk iş Muhammed'in anlattığı Muhammed'in ispatı olan adamı tanıyacaksın. Moşaya dediğin o işte. Mesih galiba anlamında. Mesih ben değilim. Ben sahte Mesih olsam ben Mesih'im derdim. Değil mi? Saksıyı kullan. Neden kafanı kullanmıyorsun? Overkill bak ne güzel söylüyor. Benim gençliğimden. Güzel bir rock grubu. Why don't you use your head? Diyor. Niye kafanı kullanmıyorsun? Rockçı deyip geçme. İyi çocuklardır aslında. <laughs> Ben de rocker'dım evet. Hala dinlerim. Lucifer evet bir rocker. Mehdi. Rockçı evet. Rock severim, bayılırım. Tekno severim gerçi. Genelde güzel, hoş ritimleri severim. Tekno falan. Chaotic Rave o da güzeldi. Böyle biraz değişik bir garip bir şeyim yani. Böyle savaşçı falan değilim ki. Bana saldırmaya geliyorsunuz be adamlar ya. Ben sizi birleştirmeye çalışıyorum. Siz bana savaşmaya çalışıyorsunuz. Bak. Çözüm şu. Yahudi, Hristiyan, Satanist, Evangelist, iyi izle. Çözüm şudur. Son kutsal kitap. Es geçme. Kabul et. O zaman bu yalanlardan kurtulacaksın. Çünkü Tevrat'ta, İncil'de değiştirilmiş bir halde. Nereden anlıyorsun? Değiştirilemeyen Kur'an'da ne diyor? O yarattıklarının hiçbirine benzemez Tanrı için diyor. Ama sizin kitaplarda ne uydurmuşlar? O insanı kendi suretinde yarattı. O salla. Senin kitabında bir şey koruyucu bir sistem yok ama yani doğru mu değil mi diye şey yaptığın zaman Kur'an'da matematiksel bir sistem var. Belli kelimeler belli bir tekrarda sıralanmış. Yani bunu birini oynatsan düzen bozuluyor. Yani matematiksel bir sistemle korunan, bu Kur'an'ı bizim dedik elbette biz koruyacağız diyen Tanrı'dan bahsediyorum. Ve işin garibi Tevrat ve İncil aynı Tanrı'dan. <laughs> Anladın mı espriyi papaz? Aham. <laughs> Uyan uyan. Moşe dediğin Müslüman bir alim. Benim Muhammed Aleyhisselam son peygamber, ben onu ispatıyım. Deli ya da deli Mecnun falan değil de onun ispatıyım. Doğruyu söylediğini ispatıyım. Medine'den yani büyük şehir anlamında İstanbul'dan çıkacak olan benim işte. Ve seneye de bombalayacağınız da benim. Ama uyarayım yalnız. Arkangel diyorsunuz ya baş melekler. Yakınlarında olacaktır.
İyi düşün onun için saldırmadan önce. Yani nasıl anlatayım? Mikail falan. Mesela havayı kontrol ediyor. Çeşitli değişik güçleri var hepsinin. Baş edebilecek misiniz? İyi, iyi cesaret vardı ama sonra duman olmayın yani. <laughs> Sonra öteki tarafa giderseniz cehenneme hem de. Sonsuz olarak hem de dikkatini çekeyim. Tamam mı Yahudi? Zaten sen de beni Lucifer diyebiliyorsun. Bir kere Lucifer 3-6 numaramdan anla. 3-6 4-6'dan geliyor. Satanist uyan. Ben şeytan falan değilim. Kur'an şeytandan değil, ben de şeytan değilim. Şeytanın oğlu falan ya da ne bileyim kimimiz melek diyor galiba. Asi melek mi? Öyle bir şey değilim. Ama bazen evet Asi'ye seviyorum bazen, evet doğru. Lucifer gibiyim bazen. Sigortalarım atar evet. Ama sonra özür dilerim. Bazen saçmalık. Ben de bana da oluyor. Çok bunaltılıyorum çünkü. Normal bir hayat yaşamıyorum. Ve Rab de anlayış gösteriyor sanıyorum. Onu affettiğine göre. Evet. Neyse. Şimdi ne yapacaksınız? Tevrat iptal. İncil yani bozulmuş ve iptal etmeniz gerekiyor. Çünkü tam anlamıyla doğruyu anlatmıyor sana. Misal şeytan Aziz Yuhanna diyorum ben ona. Kusura bakma. Çünkü bana sahte Mesih diyor. Ya ben Mesih'im dedim mi? Mesih değilim ki. Mesih, Peygamber, Muhammed Peygamberle göklerde şu anda. Bizi izliyorlar. <laughs> Anladın mı? Bunlar çünkü şehitlere, peygamberlere özel bir sofra kurulur. Bir mekan vardır. Şehitler olsun, iyi insanlar, alimler falan, evliyalar. Bir mekandan bizim göremeyeceğimiz bir yerden bizi izlerler. Ve çeşitli sofralar kurulur, onlara rızıklandırılırlar. Onlar ölü değildir, ölü demeyin der Rab. İşte bunu anlatmaya çalışıyorum. <clears throat> İsa göğe çekildi. Haçtaki İsa değil. Tamam mı Hristiyan? Evangelist. Haçtaki İsa değil. İncil'ler bozuk bir halde. Tevrat'ta öyle. Tam anlamıyla doğruyu anlatmıyor. Aynı Tanrı'dan ve değiştirilemeyen bir kitap var. Kur'an diyorlar. Bir göz at bir zahmet. Ki onu getiren peygamberin anlattığı, onun ispatı burada benim. El-Hüccet diyorlar Arapçası. Ben Arapçam yok. Arapça bilen birileri söylemişti takipçilerim. Söylemişlerdi. El-Hüccet. Evet benim. Muhammed kesinlikle bir deli ya da Mecnun değildi. Hangi deli <laughs> 1500 sene önceden dediği tutar, çıkar. İstanbul'dan dediği Medine anlamında, büyükşehir anlamında İstanbul'a ben çıktım işte.
Evet, toparlarsak <clears throat> kitaplarınız. Sorun bozuk kaynaklar. Yani holy sandığınız, tamam holy ama yarı unholy. Half holy, half unholy kitaplar okuyorsunuz. Kafalarınız karışıyor. Onun için gelin Kur'an'da birleşelim. Yahudisiyle, Hristiyanıyla, Satanisti bile. Lucifer'da ben görüyorum çünkü. Farklı isimlerde biliyorsunuz beni. Anladın mı? Kur'an şu anda hep bütün kaosu çözecek olan kitap Kur'an'dır. Kitapların kralı diyorum ben ona. O kitabı kabul edin. Gelin birlikte, birlikte dünyayı cennete çevirelim. Ben şeytan daki olsam böyle bir teklif yapar mıyım? Biraz kafanı kullan. Üstüm ya yapma. Evet benim. Dünyayı cennete çevirebiliriz. Böyle nüfusu 140 bine düşür falan diye emretmiyor Rab. Son emirleri Kur'an'da yazıyor. Şimdi bu half holy kitaplardan kurtulmanız gerek. Tevrat, İncil ve hadisler. Hadisleri de Kur'an'a ters olana eleyecek. Müslüman da onu yapacak. Hatalarınız bunlar arkadaşlar. Dünyayı cennete çevirebilirsiniz dinlerseniz. Ama dinlemezseniz cehenneme döneceğiz, tercih sizin. Ama eğer Muhammed'in anlattığı adama savaş açarsan Rab de sana açacaktır. Dünyadan büyük melekler var da <laughs> gerçekten onları karşına almak ister misin? <laughs> Gel o zaman gelelim. <laughs> Sen de kendin kaşınmış olursun. Ben kılımı kıpırdatmadan o melekler zaten etrafımızı arayacak. Uçak gemilerinize havada taklalar attıracaklar. Dikkat et. Rüzgar dev bir dalgayla ya da atomlarınızı sert bir rüzgarla tepenize indirebilirler. Uyarayım. <laughs> Evet. Omen burada. Omen. Papaz Omen diyor. Toparlayayım orayı. <clears throat> Kısaca. Papazın Omen dediği. Satanistin Lucifer dediği. Yahudinin Moşe'ye dediği. Muhammed'in de Mehdi dediği aynı kişi. Kritik adam benim. Beni dinlerseniz kimsenin burnu kanamaz. Açık söyleyeyim. <laughs> Tamam, bunlar bu videoyu izletin dünya liderlerine. Türkiye'yi bölmeye çalışmasınlar. Çünkü Lucifer orada. Yani kimisi Lucifer diyor, kimisi Mesih diyor. Mesih değil aslında.
<clears throat> Gerçek Mesih Muhammed'le beraber bizi seyrediyor. Öyle söyleyeyim. Dualarını bekliyoruz. Erdoğan Papa'ya diyordu. Ben de onlara diyorum. <laughs> Kandırılmış Papa'dan dua umuyordu. <laughs> Nasıl komik oldu. Yüzü. Papa evet, kandırıldım Papa. Haçtaki İsa değildi. Hala değil. İsa Muhammed'le beraber. Tamam mı? Bunu anlayacaksınız. Bu half holy, yarı holy, yarı unholy kitaplardan kurtulup Kur'an'da birleşeceksiniz. Tamam. Bunu başarırsanız dünya cennete dönecektir. Seyret. Dediklerimi yap ve seyret. Tamam mı? Adalet, barış yap. Dünyayı güzelleştir, cennete çevir. Bak bakalım ne oluyor. Savaş falan kalıyor mu? Tamam Hı. Evet Yahudi, Hristiyan, Satanist, Evangelist. Lucifer şeytan değil. Lucifer Mehdi oluyor. Nasıl bir ikinci İsa, ikinci Muhammed, ikinci Musa gibi. Yani nasıl anlatayım? Onlara yardımcı olmaya çalışacak biriyim işte. Şeytan falan değilim. Kandırılıyorsun. <laughs> Şeytan sizi birbirinize düşürüp üzülmenizi ister. Kan ister, gözyaşı ister. Ama ben sana ne diyorum? Kur'an'da birleş. Dünya barış adalet getir diyorum. Tercih senin. Seni gerçekten ben hadisleri niye bu videoyu yapıyorum? Hadisleri şu yalan dolu ya. 2020'de savaş demiş. Ya doğru değilse, ya uydurduysa o ihtimalle yapıyorum bu videoyu. Evet. Hadisler maalesef, hadisler İncil'de aynı durumda. Yarı doğru, yarı da yalan. Uydurma şeyler de var. O yüzden başınız ağrıyor işte. Müslüman da o yüzden hasta durumda. Yalan hadiste siz de yarı holy kitaplarla. Ondan Kur'an'da birleşseniz bütün problem biter. Ha? Evet, dünyaya barış, adalet gelir, huzur gelir, cennete döner. Evet, teklifim bu. Yani sizin arkadaşlar, savaşa geleceksiniz, uyarayım mı? Öyle bir söylenti var, doğru yanlış bilmiyorum. Baş melekler burada olacak, dikkat et. Çok kötü şeyler yaşayabilirsin. Sen bilirsin arkadaşım, ben buradayım. Beklerim. <laughs> Ama anlaşmaya umarım akıllıysanız. Aksi halde ebedi cehenneme gideceksiniz. Bunu bildir. Hoşçakalın.